Давайте разберем глагол BAŞLAMAK.
Çalışma hayatı benim için daha keyifliydi çalışma hayatına başladıktan sonra.
Çalışma hayatı benim için daha keyifliydi çalışma hayatına başladıktan sonra.
Çalışma hayatı benim için daha keyifliydi.
Çalışma hayatı benim için daha keyifliydi.
Çalışma hayatı benim için daha keyifliydi.
Рабочая жизнь для меня была более прикольной, ну, интересно, от слова keyif, типа, ну, настроение и так далее, больше настроения собирала. Daha keyifliydi, прошедшее время.
Çalışma hayatı benim için daha keyifliydi çalışma hayatına başladıktan sonra. Çalışma hayatı benim için daha keyifliydi çalışma hayatına başladıktan sonra.
Çalışma hayatına başladıktan sonra, после того, как я приступила к рабочей жизни, после того, как я начала работать, говоря проще.
Onu dinlememeye başlamışsındır. Onu anlamamaya başlamışsındır.
Onu dinlememeye başlamışsındır. Onu anlamamaya başlamışsındır.
Onu dinlememeye başlamışsındır.
Onu dinlememeye başlamışsındır.
Onu anlamamaya başlamışsındır.
Onu anlamamaya başlamışsındır.
Onu dinlememeye başlamışsındır. Должно быть, ты начал его или ее не слышать. Или начала. Onu anlamamaya başlamışsındır. Должно быть, ты начал его или начала его, ее не понимать. Да?
Onu dinlememeye başlamışsındır. Onu anlamamaya başlamışsındır. Onu dinlememeye başlamışsındır. Onu anlamamaya başlamışsındır. Onu dinlememeye başlamışsındır. Onu anlamamaya başlamışsındır.
Понятное дело, категории рода в турецком языке нет. Başlamışsındır. Должно быть, ты начал, начала.
Başlamadan önce hemen abone olun, layklayın.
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 Прежде чем начать, hemen abone olun. Сразу подписывайтесь.
Başlamadan önce hemen abone olun, layklayın.
Layklayın, от слова лайк. Лайкайте.
Ve çok hızlı başladılar.
Ve çok hızlı başladılar.
Ve çok hızlı başladılar.
Ve çok hızlı başladılar.
И очень быстро они начали.
Ve çok hızlı başladılar.
Ve çok hızlı başladılar.
Pandemi başladıktan sonra.
Pandemi başladıktan sonra.
Pandemi başladıktan sonra, после того, как началась пандемия.
Pandemi başladıktan sonra. Pandemi başladıktan sonra.
Вы могли здесь концерт сказать konser başladıktan sonra концерт.
Pandemi başladıktan sonra.
Или там ameliyat başladıktan sonra, после того, как началась операция, ну и так далее.
Çalışmalar başlamıştı.
Çalışmalar başlamıştı.
Çalışmalar başlamıştı.
Çalışmalar başlamıştı.
Работы начались.
Çalışmalar başlamıştı.
Başlamıştı. Вот это прошедшее время. Есть одно прошедшее время başladılar.
Çalışmalar başlamıştı.
А это başlamıştı, еще на шаг назад. То есть, когда что-то началось раньше чего-то в прошлом.
İlk önce kaşlardan başlayalım.
İlk önce Kaşlardan başlayalım.
İlk önce kaşlardan başlayalım.
İlk önce kaşlardan başlayalım.
В первую очередь, ilk önce.
İlk önce, ilk önce, ilk önce kaşlardan başlayalım. Kaşlardan başlayalım.
Kaşlardan, с бровей başlayalım. Давайте начнем.
O zaman bu kitaba göre hemen sigaraya başlamam lazım.
O zaman bu kitaba göre hemen sigaraya başlamam lazım.
O zaman bu kitaba göre hemen sigaraya başlamam lazım.
O zaman bu kitaba göre hemen sigaraya başlamam lazım.
O zaman, ну тогда.
O zaman, o zaman.
Bu kitaba göre, согласно этой книге.
Bu kitaba göre, bu kitaba göre.
Hemen, сразу же, незамедлительно, sigaraya başlamam lazım. Мне надо приступить к сигарете. Мне надо начать сигарету, мне надо начать курить, говоря простым языком.
O zaman bu kitaba göre hemen sigaraya başlamam lazım.
O zaman bu kitaba göre hemen sigaraya başlamam lazım.
Sigaraya başlamam lazım.
Yani her şeye yeniden başlamak çok zor.
Yani her şeye yeniden başlamak çok zor.
Her şeye yeniden başlamak çok zor.
Yani her şeye yeniden başlamak çok zor.
Обратите внимание, her şeye до этого было sigaraya başlamak используется с дательным падежом.
Yani her şeye yeniden başlamak çok zor.
То есть начать что-либо по-русски там винительный падеж, например, начать книгу, а по-турецки начать книге, начать сигарете. И здесь можно запомнить это все через ассоциацию со словом приступить. Her şeye yeniden başlamak çok zor.
Yani her şeye yeniden başlamak çok zor.
Ко всему заново приступить очень сложно, дословно. Там, или начать все очень сложно.
Beş kuruşsuz nereye gideriz Evren?
Nerede başladıysak oraya. Bodrum'a.
Beş kuruşsuz nereye gideriz Evren?
Nerede başladıysak oraya. Bodrum'a.
Meşgulsüz nereye gideriz Evren?
Beş kuruşsuz nereye gideriz Evren?
Куда мы пойдем meşgulsüz, то есть без занятия, когда у нас нет работы, там, сферы деятельности.
Beş kuruşsuz nereye gideriz Evren?
Ну, еще слово meşgul означает занятой, да, занятый человек, в значении прилагательного.
Beş kuruşsuz nereye gideriz Evren?
Nerede başladıysak oraya. Bodrum'a.
Nerede başladıysak, где мы начали, oraya, туда.
Beş kuruşsuz nereye gideriz Evren?
Nerede başladıysak oraya. Bodrum'a.
Nerede başladıysak oraya. Ну и добавляют куда oraya, Bodrum'a, в Бодрум.
Beş kuruşsuz nereye gideriz Evren?
Nerede başladıysak oraya. Bodrum'a.
Куда мы поедем без работы, да, без занятия? Туда, с чего мы начинали. Oraya, туда. Bodrum'a, в Бодрум.
Çalışma hayatı benim için daha keyifliydi çalışma hayatına başladıktan sonra.
Onu dinlememeye başlamışsındır. Onu anlamamaya başlamışsındır.
Başlamadan önce hemen abone olun, layklayın.
Ve çok hızlı başladılar.
Pandemi başladıktan sonra
Çalışmalar başlamıştı.
İlk önce kaşlardan başlayalım.
O zaman bu kitaba göre hemen sigaraya başlamam lazım.
Yani her şeye yeniden başlamak çok zor.
Beş kuruşsuz nereye gideriz Evren?
Nerede başladıysak oraya. Bodrum'a.